Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce beğenip kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bu videodan önce kanalımda üç ayrı video yayınlamıştım arkadaşlar. K P S S konulu, Türkçe öğretmenliği müfredatı konulu. O videoların altına çeşitli yorumlar geldi. En çok gelen yorumlar da şunlardı. Hocam okul öncesi öğretmenliği mi daha iyi atanıyor, sınıf öğretmenliği mi yoksa Türkçe öğretmenliği mi daha iyi atanıyor? İnşallah bu videoda bunlara yanıt bulacaksınız arkadaşlar. Kafanızdaki soru işaretlerini gidermeye çalışacağız. Öncelikle branş seçerken dikkat etmeniz gereken en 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 önemli husus tabii ki yetenekleriniz arkadaşlar. İlgileriniz, alakalarınız, nerede mutlu olursunuz, nasıl mutlu olursunuz? Bu tarz şeyleri öncelikle düşünmeniz gerekiyor K P S S'den önce, atanmaktan önce. O yüzden şimdi üç branşı detaylı bir şekilde karşılaştıracağız, inceleyeceğiz. Bu üç branşımız okul öncesi öğretmenliği, sınıf öğretmenliği, Türkçe öğretmenliği birbirinden çok çok ayrı branşlar arkadaşlar. Çünkü farklı yaş kesiminden öğrencilere hitap ediyor. Okul öncesi öğretmenliği daha küçük yaş kesimden öğrencilere hitap ediyor. Genelde üç altı yaştır. Sınıf öğretmenliği birazcık daha büyük, altı on yaş aralığı. Türkçe öğretmenliği ortaokul kesimine hitap eder. on on üç yaş aralığı, hadi bilemediniz on dört yaş aralığı diyebiliriz. O yüzden tercih yaparken bu yaş aralıklarını da lütfen göz önünde bulundurun. Mesela ben Türkçe öğretmenliği tercihi yaparken şunu baz almıştım. Ee, ben çok küçük yaş çocuklarla çalışmayı sevmiyorum açıkçası. Çok küçük yaş grubuyla çok fazla haşır neşir olamıyorum. O yüzden biraz daha büyük yaş aralığı olan yaş grubunu seçtim ve Türkçe öğretmenliğinde karar kılmıştım. Eğer siz de benim gibi çok çok küçük çocuklarla çalışmak istemiyorsanız lütfen bunu göz önünde bulundurun. Ama benim, benim tam tersimseniz, mesela ben çok küçük yaş grubuyla çalışmak istiyorum hocam, hani ben küçük yaşta çocukları daha çok seviyorum diyorsanız tabii ki de tercihiniz okul öncesi öğretmenliğinden veyahut sınıf öğretmenliğinden yana olmalı. O zaman bunları da konuştuğumuza göre videomuza başlayalım. Türkçe öğretmenliğini, Türkçe öğretmenliği müfredatını çok çok detaylı bir şekilde anlattığım videom var. Bu videoda da kısaca bahsetmek istiyorum Türkçe öğretmenliğini K P S S bazında değerlendirmeden önce. Türkçe öğretmenliği her ne kadar adı Türkçe öğretmenliği de olsa daha çok edebiyat ağırlıklı bir branşımızdır. En azından üniversite bazında böyle diyebiliriz. Daha çok edebiyat dersleriniz olacak Türkçe öğretmenliğinde. Çocuk edebiyatından tutun. Neden çocuk edebiyatı diyoruz? Çünkü hitap edeceğiniz kesim çocuklar arkadaşlar. Çocuk edebiyatı, Türk halk edebiyatı, yeni Türk edebiyatı, eski Türk edebiyatı ve edebiyatın bilgi kuramları sizin sorumlu olduğunuz ana dersleriniz olacak Türkçe öğretmenliğinde. O yüzden edebiyat sevmiyorsanız, edebiyata ilginiz yoksa Türkçeden bence kesinlikle uzak durmalısınız. Ama edebiyat seviyorsanız Türkçe öğretmenliği tam da size göre olacaktır. Edebiyat derslerimizin yanı sıra tabii ki dil bilgisi derslerimiz olacak, dil bilimi derslerimiz olacak, okuduğumuzu anlayacağız.
Anlama anlatma tekniklerimiz olacak. Güzel yazılar yazacağız. Bir sürü şey yapacağız Türkçe öğretmenliğinde. Alanımızın yüzde seksenini bunlar oluşturacak. Peki yüzde yirmisini neler oluşturacak? yüzde yirmisini de bizim birikimlerimiz oluşturacak arkadaşlar. Geçmiş yaşantılarımız, geçmiş öğrenmelerimiz oluşturacak. Ve hatırlatmak isterim, alan eğitimi kısmı tüm öğretmenlik branşlarında olacak arkadaşlar. Peki bu alan eğitimi neler? Dediğim gibi bilgi birikimlerimiz, S B S, Y G S, L Y S müfredatları. Tabii bu sınavların isimleri değişti, farkındayım. Fakat konular aynı. Peki bu konular bize direkt mi sorulacak? Tabii ki değil arkadaşlar. Dolaylı yoldan sorulacak. Yani mesela biyoloji dediğimizde biyolojinin genel kültür gerektiren kısmı veya öğrencilere hitap eden kısmı sorulacak. Bir de eskiden bizim öğretmen liselerimiz vardı. Şimdi Anadolu Lisesi oldu fakat o öğretmen liselerinde öğretmenlik dersleri vardı. O öğretmenlik dersleri de fakülte boyunca size seçmeli ders olarak okutulacaktır arkadaşlar. Bu alan eğitimi kısmında zorlanacağınızı sanmıyorum. Başarılı olacağınıza eminim. O zaman Türkçe öğretmenliği derslerine geçelim ve Türkçe öğretmenliğinde atanmak için, başarılı olmak için kaçar net yapmamız lazım ve rakiplerimizi tanıyalım. Türkçe öğretmenliği branşların içinde P D R'den sonra en yüksek başarı elde eden öğrencilere sahip. Bu bazen bir avantaj, bazen ise bir dezavantaj arkadaşlar. Şimdi siz, e, K P S S'yi araştırırken branşların tahmin ediyorum ki K P S S puanlarına bakıyorsunuzdur. Hani arkadaşlar bakıyorsunuz okul öncesi öğretmenliği de Türkçe öğretmenliği de branş bazında hemen hemen aynı puanlarla atanıyor değil mi? Mesela ikisi de yetmiş sekizde veya yetmiş dokuzla, bazı yıllarda seksen puanla atanabiliyorlar. Şimdi iki puan aynı diye aynı netleri yapacağınız anlamına gelmiyor. Türkçe öğretmenliğinde yetmiş sekiz yetmiş dokuz gibi puanları alabilmek için çok daha fazla net gerekiyor. Çok daha fazla soru çözmek gerekiyor. Çok daha fazla çalışmak gerekiyor. Çok daha fazla doğru yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Okul öncesinde biraz daha azdır bu oran. Sınıf öğretmenliğinde biraz biraz daha azdır. Bunu göz önünde bulundurun. Her puan aynı net demek değildir. Türkçe öğretmenleri daha fazla net yaparak daha az puanlar alıyorlar maalesef ki. Şimdi testlerimiz bunlardı. Bunları daha önceki videolarımda detaylı bir şekilde incelemiştim. Bu arkadaşımız ne yapmış? K P S S'den seksen üç puan almış ve başarı sırası iki yüz elli yedi atanmış bu arkadaşımız. Ve sınava giren aday sayımız Türkçe öğretmenliğinde on yedi bin dokuz yüz. Arkadaşlar Türkçe öğretmenliğinin en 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 büyük avantajı sınava giren aday sayısının diğer branşlar bazında çok daha az olmasıdır arkadaşlar. Hatta birazdan okul öncesini inceleyeceğiz, sınıf öğretmenliğini inceleyeceğiz. Orada aday sayısı yirmi binin üzerinde maalesef ki, o da onlar için tabii ki dezavantaj.
Rakipleriniz ne kadar fazlaysa elenme olasılığınız da o kadar fazladır arkadaşlar. Türkçe öğretmenliğinde atanmak için yapmanız gereken netler bu şekilde. Tabii ki bu arkadaşımız gayet güzel bir sıralama yapmış. Daha az netlerle atanmak da mümkün olabiliyor bazı yıllarda. Gördüğünüz üzere şuna dikkat etmenizi istiyorum. Genel yetenek testimiz Türkçe matematik testimizdir. Türkçe öğretmenleri genelde matematiği yapamıyor arkadaşlar. Mesela sınıf öğretmenliğinde bu durum söz konusu değil. Sınıf öğretmenleri matematik de yapabiliyorlar arkadaşlar. Ama Türkçe öğretmenliğinde bu oran biraz daha düşüktür. Okul öncesinde de matematiği yapabilen sayısı biraz daha azdır. Bunu göz önünde bulundurun. Hani matematik yapamıyorsanız matematik yapanların, matematik yapabilenlerin branşını seçmemeniz lazım. Yoksa elenirsiniz arkadaşlar. Matematik yapamıyorsanız Türkçe öğretmenliği tam da size göre. Fakat Türkçe öğretmenleri genel kültür testi olsun, eğitim bilimleri testi olsun, alan bilgisi testi olsun, bu üç branşta çok başarılı. Farkı nereden atacaksınız? Tabii ki matematikten atacaksınız. Bu tabloda da gördüğünüz üzere genel kültür testinde arkadaşımız hemen hemen full'e yakın yapmış. altmış soruda nereden baksanız elli üç net bırakmış arkadaşımız. Eğitim bilimleri sınavında da seksen soruda gene altmış üç net bırakmış. Zaten alanda Türkçe öğretmenleri dediğim gibi çok başarılı, çok başarılıyız. Sözel'in en zehir öğrencilerinden biri Türkçe öğretmenleridir. Bunu da burada hatırlatmak istiyorum. Şimdi ikinci bir sonucumuza geçelim. Türkçe öğretmenliğinde bu birazcık daha az netlerin olduğu bir sonucumuz karşımızda. Bu arkadaşımız da seksen puan almış. dokuz yüz dördüncü sırada. Gene gördüğünüz üzere on yedi bin kişi girmiş bu sınavımıza. Gene size dediğim gibi genel yetenek testinde görüldüğü üzere Türkçe öğretmenleri çok başarı gösteremiyor. Fakat bu sonuçta da geçen gösterdiğim sonucun aynısı genel kültür, eğitim bilimleri ve Ö A B T sınavında Türkçe öğretmenleri çok başarılı bir şekilde yapıyorlar arkadaşlar. O yüzden mesela siz tarih yapıyorsunuz, işte tarihte başarılısınız, coğrafyada başarılısınız. Bunun Türkçe öğretmenliğinde çok bir anlam ifade ettiği yok. Çünkü sizin rakipleriniz de bu branşlarda başarılı. Siz farkı genel yetenek testinde atacaksınız arkadaşlar. Eğer matematikte birazcık yapabilirseniz Türkçe öğretmenliğinde atanmanız çok daha kolay olacaktır deyip bir sonuç daha gösterelim o zaman Türkçe öğretmenliğinde. Gene seksen puan almış arkadaşımız. Bu sefer de yedi yüz otuz yedinci sırada. Gene gördüğünüz gibi genel yetenek testinde Türkçe öğretmenleri biraz daha başarısız. Genel kültür, eğitim bilimleri ve alan sınavımızda tabii ki iyiyiz arkadaşlar deyip şimdi okul öncesi branşına geçelim. Çok merak edilen okul öncesi branşı. Peki okul öncesi, ben çok hakim değilim arkadaşlar alan bilgisine. Çünkü okul öncesi öğretmeni değilim. Sizlerle birlikte hangi dersler varmış inceleyelim. İnsan anatomisi, fizyolojisi, psikoloji, bakın felsefe, psikoloji dersleri daha ağırlıkta. Türkçe'de ne vardı? Alan derslerinde edebiyat ağırlıktaydı. Bunda ise felsefe ve psikoloji ağırlıklı. Eğer felsefe ve psikolojiyi edebiyattan daha çok seviyorsanız tabii ki okul öncesi öğretmenliği tam size göre olacaktır. Zaten görüldüğü üzere daha çok çocukla alakalı dersler olacak. Çünkü Küçük yaş çocukları gerçekten hani daha dikkat edilmesi gerekiyor. Daha hassas olunması gerekiyor. O yüzden çocuklarla alakalı tüm derslerimiz var. Çocuklarda oyun, gene çocuk edebiyatı Türkçe ile ortak bir ders. Okul öncesine de koymuşlar. İşte çocuk ruh sağlığı, drama, tiyatro tarzı şeyler. Özel öğretim, özel eğitim, anne baba eğitimi. Yani ben çok fazla vakıf değilim açıkçası. Çünkü okul öncesi öğretmeni değilim. Gene de koymak istedim. İçeriğini görün istedim. Felsefeyi görün istedim. Psikoloji derslerini görün istedim. O zaman bunu da geçelim. Ve okul öncesinde atanmak için kaçar net yapmamız lazım? Bunları inceleyelim. Öncelikle dikkat etmeniz gereken en önemli nokta sınava yirmi yedi bin tane adayın olduğu okul öncesinde. Türkçe öğretmenliğinde kaçtı? on yedi bin. Yani arkadaşlar nereden baksanız neredeyse iki katına eşit. Peki neden bu kadar fazla kişi sınava giriyor okul öncesinde? Çünkü arkadaşlar çocuk gelişimi diye bir bölümümüz var. Hepinizin bildiği üzere çocuk gelişimi mezunları bir senelik formasyondan sonra okul öncesi öğretmeni olabiliyorlar. Yani sizin girdiğiniz sınava girebiliyorlar arkadaşlar. Bu tabii ki okul öncesi bazında çok çok büyük bir dezavantaj arkadaşlar. Sonuçta rakip sayısı artıyor. Daha çok çalışmanız gerekiyor. Daha çok emek vermeniz gerekiyor. Keşke bunlar olmasa. Ben açıkçası formasyonu çok savunan, destekleyen bir insan değilim. Yani öğretmen olmak için kesinlikle eğitim fakültelerinden mezun olunması gerekiyor. Hani öğretmenlik bir senelik formasyonla yapılacak, icra edilecek bir iş değil. İnşallah tez vakitte bu mağduriyetler de giderilir diyorum ve devam edelim. Bakın mesela bu sonucumuzda genel yetenek testinde bakın okul öncesi öğretmenleri Türkçe öğretmenlerine göre biraz daha fazla matematik yapabiliyorlar arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Fakat buna nazaran genel kültür kısmı Türkçe öğretmenlerine göre daha az. Yani onları genel kültür kısmında eleyebilirsiniz. Eğer okul öncesi öğretmenliği seçecekseniz tarih coğrafyanızı güçlendirerek rakiplerinizin önüne geçebilirsiniz. Eğitim bilimleri gene Türkçe öğretmenleriyle hemen hemen aynı yapar okul öncesi öğretmenleri. Alanda da Türkçe öğretmenliğine ters bir tablo çiziyor okul öncesi öğretmenliği. Alanda daha az yapıyorlar. Peki neden? Neden okul öncesi öğretmenleri alanda yapamıyor? Çünkü arkadaşlar her branşın alan zorluğu birbirinden farklı. Sonuçta biz senelerdir edebiyat görüyoruz. Tabii ki edebiyatın olduğu bir testin ortalaması daha yüksek olacak. Yapılma derecesi daha yüksek olacak. Fakat psikoloji gibi, felsefe gibi anlaması zor derslerin alanında tabii ki alan ortalamanız düşük olacak. Okul öncesi de bunlardan biri arkadaşlar. Siz farkı genel kültürle atacaksınız açıkçası okul öncesinde deyip yani okul öncesinde bitirip direkt sınıf öğretmenliğine geçiyorum. Çünkü dediğim gibi benim kendi branşım değil. Daha çok genel bilgiler verebilirim okul öncesi öğretmenliğinde size.
Şimdi sınıf öğretmenliğini inceleyelim. Arkadaşlar, sınıf öğretmenliği tercih yap-, tercih yapacaksanız sizin sayısal derslere yeteneğinizin, ilginizin dışında yapabiliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz dersleri. Matematik yapabileceksiniz. Biyoloji, fizik, kimya, gene Türkçe derslerimiz var ve tabii ki çocuk edebiyatı dersimiz var. Çünkü çocuklara hitap edeceğiz. İşte tarih dersimiz, coğrafya dersimiz, gene alan eğitimimiz. Yani daha çok bu ne diyorlar acaba? Bilimsel derslerimiz, pozitif bilimler derslerimiz sınıf öğretmenliğinde daha ağırlıklı olacaktır. O yüzden sayısala yeteneğiniz yoksa sınıf öğretmenliği sizin için doğru bir seçim olmayabilir. Fakat matematiğiniz iyiyse, yapabiliyorum diyorsanız, biraz da fen bilginiz varsa sınıf öğretmenliği tam sizin branşınız olacaktır. Sınıf öğretmenliği atama konusunda tabii ki daha şanslı bir branş. Ee, okul öncesi ve Türkçe öğretmenliğine göre daha fazla sayıda öğretmen ataması yapmakta arkadaşlar. Giren sayısı okul öncesi öğretmenliğinden biraz daha az. yirmi bir bin kişi sınava giriyor. Türkçe öğretmenliğinden biraz daha fazla. Daha düşük puanlarda atanıyor ve üç bin kişiye genelde yakın ataması olan bir bölümümüzdür. Okul, e, pardon, sınıf öğretmenliği. Şimdi genel yetenek testine bakıyorsunuz arkadaşlar. Görüldüğü üzere sınıf öğretmenlerimiz az da olsa matematik yapabiliyorlar. Hatta bazen bazıları çok fazla yapabiliyor. Fakat gene okul öncesinde olduğu gibi genel kültür testinde başarılı, başarılı değiller. Türkçe öğretmenleri genel kültür testimizde çok daha başarı gösteriyor. Eğitim bilimleri gene ortalama düzeyde, alan testinde de gene Türkçe öğretmenleri kadar başarılı değiller. Çünkü alanları çok daha zor arkadaşlar sınıf öğretmenlerini. Bu şekilde inceledik arkadaşlar üç branşı. Umarım faydalı olabilmişimdir. Umarım güzelce kıyaslamalar yaparsınız ve kendinize en doğru branşı bulursunuz arkadaşlar. O zaman hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.